İlk sorumuza geçmek istiyorum ve dediğim gibi alfabetik olarak sıralandığımızı düşünürsek Zafer Partisi'nden Nihal Esin Gürsoy hem kendisini kısaca bu cevap çerçevesinde de tanıtmasını isteyerek neden aday oldunuz?
Merhaba, ben Nihal Esin Gürsoy, Zafer Partisi adına belediye başkan adayıyım. Önce kendimden bahsedeyim. 8 kuşaktır, en az 8 kuşaktır Bodrum'da yaşamakta olan bir ailenin kızıyım. 1973 yılında Bodrum'da dünyaya geldim. Yine bürokrat bir babanın kızı olduğum için görevimizi hayatımızın uzun yıllarını Ankara'da geçirdik. Son 20 yıldır Bodrum'da Kıvanç Eczanesi'nin sahibiyim. Eczacılık benim için kıymetli bir meslek ama bir mesleği yaparken bazen sadece o mesleğin içinde pasif olarak kalmazsınız. Ben de o mesleğin içinde pasif olarak kalmayan meslek örgütlerinde, eczacı odalarında, meslek kooperatiflerinde uzun yıllar hizmet vermiş bir eczacıyım. Buradaki görevlerimin en etkileyicileri benim için sayabileceğim birkaç tanesi. Türkiye'de ilk defa ISO 9001 belgesine haiz olan eczanenin sahibi olmaktır. Bunu yapabilmek için tabii meslek standartlarını oluşturmam gerekti. Onun için burada mesleki örgütlülük nedir, standart nedir, neden önemlidir, niye ölçülebilir hizmetler vermeliyiz? Bir birliğin karşısında bunu anlatmaktan gurur duyuyorum. Eczacı kooperatiflerinde uzun dönemler çalıştıktan sonra Avrupa Eczacı Kooperatiflerine Türkiye'yi temsilen görevlendirildim. Bütün bu sıralarda eczanem halen aktifti. Bizim burada en çok mücadele ettiğimiz şey büyük sermaye karşısında zincir eczanelerin Türkiye'ye girmeye çalışmaları ve küçük sermaye sahiplerini piyasadan silmeye çalıştıkları sırada nasıl bir pozisyon alabiliriz, nasıl bir konumlandırma yapabiliriz, eczaneleri, küçük sermayeyi nasıl koruyabilirizdi. Uzun yıllar bu manada görev yaptım. Daha sonra yine eczanelerde total kalite, üniversitelerdeki eczacılık eğitiminin akredite edilmesi, biliyorsunuz çok fazla üniversiteler, sizlerde de olduğu gibi kontrolsüzce açılan üniversitelerin bir akreditasyonla belli bir meslek standardına getirilmesi üzerinde yoğunca çalıştım. Özetle kooperatiflerde, derneklerde ve sendikalarda kilit görevlerde rol aldım. Ulusal ve uluslararası pozisyonlarda. Proje yürütmede analitik ve bütüncül çalışma pratiğine sahibim. Bütüncül çalışmalardan bahsedildikçe açıkçası yüzüm gülüyor. Çünkü belediyede de böyle bir anlayışın gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok proje biliyorsunuz. Hepimiz anlatacağız, projelerimiz var falan. Ancak mikro projelerle sadece şu proje, sadece bu konu diye çözemeyiz artık bunu. Kangrene dönüşür. Hep beraber işbirliği yaparak, Sadece STK'larla değil, tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla, bunun dışında üniversitelerle beraber çalışmamız gerekiyor. Ben belediye başkanlığını siyasi bir makam olarak görmüyorum. Sadece ve sadece kanunun verdiği yetkiyi Bodrum halkı adına kullanacağım bir pozisyon olarak görüyorum. Seçildiğim takdirde zaten çalışma prensibimiz ortada. Demokratik ve katılımcı bir belediye yönetiminde olmak istediğimiz, çok mutlu ki bütün katılımcılarımızın, bütün adaylarımızın artık ifade ettiği bir şey. Çünkü tek başına yapılabilecek bir şey olduğunu da düşünmüyorum gerçekten. Sorumluluklarımız karşılıklı. Dün Kadın Dayanışmayla mesela bir mutabakata imza attık yine. Çok kıymetliydi. Bugün Mimarlar Mühendisler Odası Birliği ile beraber bir mutabakata imza atıyoruz. Bu da çok kıymetli. Bu şekilde belediye imkanlarını da en iyi şekilde kullanarak, kaynak savurganlığı yapmadan ve sadece maddi kaynaklarla değil, insan kaynaklarını da en iyi şekilde değerlendirerek işbirliği içinde yöneteceğime iddiam var. İrade ortaya koymak istedim. Dirayetle bu işlerin çözülebileceğine inanıyorum. Devlet kurumlarıyla işbirliği içinde olabiliriz dedim az önce. Kurumlar bizler için var. Hiçbir devlet kurumu da bizim düşmanımız değil. Ama TMMOB'un ve buna benzer kurumların güçleriyle oraya gitmek zorundayız. Hep beraber olmak zorundayız. Onun için alanında yetkin insanlarla, liyakat sahibi insanlarla çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Ki burada özellikle mutabakatın içinde yer alıyordu. Belediye çalışanlarının özellikle liyakatli çalışanlar ve kayırmacılık olmadan çalıştırılmasıyla ilgili bir hüküm. Çok değerli olduğunu düşünüyorum bunun. Sosyal hizmet belediyeciliği de önemli. Bunun dışında belki ikinci alanda anlatacağımız işte yerel ürünler, üreticiler, kooperatifler, dünya çapında markalaşmak gibi konularda da dediğim gibi hem çalışma pratiğine sahibim hem de Bodrum adına bunu başarabileceğime inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bodrum Belediyesi İklim Dostu Kentler Kampanyası kapsamında yerel yönetimler niyet belgesini imzalayan belediyeler arasında. Bodrum'u iklim dostu bir kent olarak yönetmek için stratejik hedefleriniz nelerdir? Bu soruyu soran arkadaşımız Itri Levent Erkoç, Doğa Koruma Politikaları Uzmanı.
Benim öncelikle partimin bu konudaki fikri, çevre politikasını Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık mücadelesinin bir parçası olarak görüyoruz. Vatan toprağının havası, suyu, kutsaldır, kirletilemez, hor kullanılamaz ve sömürülemez. Ancak günümüzde yaşadığımız bunun çok dışında. Mücadelemiz bununla olacak. Ancak sorumuz bu değil tabii. Sorumuz nasıl bir aksiyon alacağımızla ilgili. Öncelikle tüketmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Yani biz hala bu şiddette enerji kullanırsak, biz hala atık üretmeye devam edersek, arkasından küresel ısınmadan, iklim değişikliğinden, yani sorunu kaynağında çözmezsek nasıl mücadele edeceğimizi tartışırız. Hangi temiz enerjiyle? Elbette temiz enerji, yenilenebilir enerji oldukça kıymetli, doğru politikalarla yürütülmesi lazım. Belediyenin kendi adına da pozisyonlar alması önemli. Ancak küresel ısınma Bodrum'un sorunu değil, iklim değişikliği Bodrum'un sorunu değil, bütün dünyanın sorunu. Eğer biz buna bütüncül perspektiften bakmazsak, Muğla'da da aynı sorunu yaşadığımızı, civar illerimizde de yaşadığımızı, çölleşmenin beklenenden çok daha hızlı geldiğini görmezsek, nüfus yoğunluğumuz çok bu şekilde hızlı artmaya devam ederse, burada bir planlama yapamazsak, konuştuğumuz her şeyin boş kalacağını düşünüyorum. Onun için ulusal ve uluslararası alanda imzaladığımız sözleşmelerin hükümlerini sadece Bodrum'da değil, diğer bütün ilçelerimizle, büyükşehir belediyelerimizle ve belki bölge belediyelerimizle bir arada uygulamak zorundayız. Bunun dışında söyleyeceğimiz her şey böyle dediğim gibi az önce yine mikro projeler olarak kalır. Burada pozisyonumuz budur. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Bir diğer soru aslında Volkan Bey biraz o konuya da girdi ama herkesin en önemli konusu herhalde su konusu. Geçen yaz bitiminde, yani yazın başlangıcında değil ama yazın sonlarına doğru ciddi anlamda bir susuzluk çekti Bodrumlular ve işte barajların durumu malum ve gerçekten çok ciddi bir sorun olarak kapımızda bekliyor susuzluk. Bununla ilgili yine adaylarımıza bu soruyu soruyoruz. Birçok, şimdi tek tek saymayacağım, bu soruyu birçok arkadaşımız sormuş.
Aklın yolu bir. Bütün söylenenlere ben de katılıyorum. Zuhal Hanım'a, Cengizhan Bey'e ve Ahmet Bey'e katılıyorum. Şimdi burada daha da değerlendirmek istediğim, sizlerin de belki meslek odası olarak hakim olduğunuz bir konu var. Şimdi biz 60'larda 70'lerde de Bodrum'da su sıkıntısı çekiyorduk ve sarnıçlarımız çok eski. 100-150 yıllık, 200 yıllık da sarnıçlarımız var. Şimdi çok tekrar aynı yere geleceğim ama nüfus yoğunluğunun artması da işte büyük bir sıkıntı.
Sarnıçlar kıymetli. Hem geleneksel sarnıçlar hem modern sarnıçlar, modern su hasadı önemli. Seller de çoğunlukla neden işte dere yataklarına yaptığımız binalar falan tartışılıyor ama toprağın suyu emmesinin önünde engeller var. Asfaltlaşma, betonlaşma, imar. Bunlar işte büyük bir şekilde de suyu kaybetmemize sebep oluyor. Toprak da suyla kavuşmuyor, yeraltı suları da beslenmiyor. Şimdi Mumcular Barajı'ndan su alıyoruz ama Mumcuları besleyen bir diğer baraj Geyik Barajı diye bahsetti belediye başkan adayımız. Ancak Geyik Barajı ile ilgili büyük bir sıkıntı var. Yakınındaki feldspat madeninden, işletmesinden suya karışan mineraller artık normal değerinin oldukça üstünde, yağış da almadığı için bu değer oldukça yüksek ve şu anda sadece tarımsal sulama amacıyla kullanılabilecek düzeye gelmiş durumda. Bununla ilgili üniversite raporları var, belki bilgisi olanlar vardır. Ama biz şimdi bunu mecburiyetten kullanıyoruz, şehir şebekesine veriyoruz. DSİ ile ilgili konuştuk. Evet, DSİ'nin ihmalleri yüksek. Ama biz belediye olarak, belediye ile beraber çalışan meslek örgütleri, sivil toplum kuruluşları olarak DSİ'yi çalıştırmayı başaramıyorsak herhalde biraz hatayı da kendimizde aramamız lazım. Yani bir belediyecilik yaptığımız zaman el birliğiyle, işbirliğiyle kapısında yatarak, gerekirse eylemi orada yaparak DSİ'nin de %30'a varan kayıp kaçak durumunu çözmek zorundayız. Mazeret üretmeye çok sığınamayız artık buradan sonra. Ekinambarı su havzası önemli. Deniz suyudur, evet. Deniz suyuna göre tuz oranı da yarı yarıya düşüktür. Doğru. Burada yapmamız gereken bir ters ozmoz işlemi var. Bu ozmoz yapılır. 20 milyon dolar gibi de bir proje bu. Hesaplamaları, fizibilitesi yapılmış bir proje. <clears throat> Ama bunu niye kullanmıyoruz? Ya da ters ozmoz ya da atık suyun tekrar ozmozla temizlenerek kullanılması, kullanma <clears throat> suyunun buradan elde edilmesiyle ilgili iki büyük maliyet var ozmozda. Bir tanesi elektrik maliyeti, %40-45'ini kapsıyor. Bir diğeri de membran maliyeti. Elektrik faturaları ile ilgili sıkıntı yaşarsak belediye olarak bunları ödeyemezsek tabii ki arıtmaları çalıştıramıyoruz. İster içme suyu elde etmek için olsun, ister atık suyun değerlendirilmesini engellemek, değerlendirilmesini sağlamak için olsun. Burada da kendi elektriğimizi kendi üretmemiz devreye giriyor. En başta söylemek istediğim, yani suyu tek başına konuşamayız. Yenilenebilir enerjiyi tek başına konuşamayız. Akbelen'i tek başına konuşamayız. Hepsini birbirine entegre görmek zorundayız. Ve bütüncül bir belediyecilik yapmak zorundayız. İstikrarlı olmak, dirayet göstermek ve ekipler ne diyebilirim? Bir konsensüs halinde çalışmak durumundayız şehir için. Benim hani temel olarak söyleyeceklerim bunlar.
Yani bir şekilde, her şekilde patlayan, patlama ihtimali riski olan bütün boruları yenilemek, yeniletmek zorundayız. Bunun dışında tabii ki kontrolsüz su sarfiyatı, aynı az önce söylediğim kontrolsüz elektrik sarfiyatı gibi mutlaka önümüze alıp düşünmemiz gereken bir şey. Bunu sadece Bodrumlu vatandaşlar olarak değil, bu ülkenin tüm vatandaşları olarak, bu dünyanın tüm vatandaşları olarak önümüze alıp düşünmemiz lazım. Gereksiz aydınlatma, gereksiz soğutma, gereksiz ısıtmayla kaybettiğimiz enerjiyi bir ölçersek herhalde yaşam standardımızı biraz değiştirmek, bazı maliyetleri kısmak hayatımızı daha kolay hale getirecek. Teşekkür ederim.
Çalıştay diyemeyeceğim, bir günlük bir şeydi, paneldi. Yol ayrımı ismini vermiştik. Bu panelde bu çevre yolunun yapılması durumunda Bodrum'u bekleyen aslında hani gerçekten felaketler diyebileceğimiz her farklı meslek disiplininden uzman kişilerin konuyu değerlendirdiği bir panel yapılmıştı. Dolayısıyla trafik sorununu ve aynı zamanda ulaşım sorununu da bu çevre yolu, yani merkezi idarenin yapması planladığı çevre yolu projesini de ele alarak cevaplarsanız sevinirim. Buyurun.
Ortak akıl çok doğru şeyler söylüyor. Hepimiz de hemfikiriz. Toplu taşımanın artırılması, deniz ulaşımının artırılması vesaire. Ama gözden kaçırmamamız gereken çok önemli bir konumuz var. Afet yönetimi. Çok büyük sorunlar yaşadık. Deprem yaşadık, yangınlar yaşadık, seller yaşadık. Burada da durup düşünmemiz gereken bir hikayemiz olduğunu öngörüyorum. Böyle bir değerlendirme de yapmak zorundayız. Yarımada'dan tek çıkış Güvercinlik'ten. Bir tane ana arterimiz var. Ya bir sahil yolunu, ya içmelerden Kızılağaç Yalı Çiftliğe bağlanan bir başka yolu, yani belediyemiz sınırları içinde olan bazı yolları düşünmek zorundayız. Düşünmek ve yine bir ortak akılla nasıl bir çıkış bulabileceğimizi, başımıza gelebilecek herhangi bir afet durumunda ki yaşadık, bilmiyorum 15 Temmuz gününü hatırlarsınız belki, trafik nasıl kilitlendi Bodrum'dan ayrılmaya çalışanlarla, yangınlar dönemini hatırlarsınız. Yakın zamanda yaşadığımız büyük depremlerde insanlar nasıl ulaşım sorunları yaşadılar? Alternatif yol, tali yol, bunları güçlendirmediğimiz zaman neler olabilir? Ama bu şu demek değil ki rant kaygısı umursamayalım, hemen yolları açalım, genişletelim. Bu noktada değilim ama daha geniş düşünülmesi gerektiğinden tarafım. Ve burada tabii ki bu kişisel olarak ben belediye başkanı olursam bütün o yolları açacağım anlamı çıkmasın. Çünkü burada bilimsel çalışmak, Ranta karşı şehri korumak, üniversitelerin yine meslek odalarının fikirlerini almak zorundayız. Nasıl oldu da düşünmedik diyemeyiz. Çok geniş perspektiften bakmamız lazım. Ama bunlarla ilgili yapılacak bir çalıştaydır belki bunun sonu. Önemli olan çalıştaydan çıkan kararları uygulayabilmek. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Hani çalıştaylar yaptık, elimizde raporlar var ama sonuca gidemedik. Bu da istemediğimiz bir şey. Çünkü sorunlar konuşuluyor. Su paneli var biliyorsunuz, işte 2019'da yapılmış. ODTÜ mezunları tarafından, derneği tarafından çok da başarılı sonuçlar var içinde. Ama biz bunların ne kadarını uygulayabiliyoruz? Ne kadar irade gösterebiliyoruz? Ne kadar demokratik katılımla hem sivil toplumun hem meslek odalarının görüşlerini alabiliyoruz? Devlet kurumlarıyla ne kadar ortaklaşabiliyoruz? Biz bunu yapmadığımız sürece kendi fikirlerimizi masaya koymuş oluyoruz sadece. Vatandaşın da çok ciddi şekilde trafikten şikayeti var. Evet, bir prensip koymak zorundayız. Eğer buradan bir rant elde edilecek, bir rant ortaya çıkacaksa bunun Bodrum halkı lehine kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Benim fikirlerim bu şekilde. Teşekkür ederim.
Önemli iki soru daha var. Yine ortaklaştırmaya çalışıyorum sorunları. Bunlardan bir tanesi sahil işgalleri. En önemli, en çok tekrarlanan sorulardan bir tanesi. Ve bu sahil işgalleriyle beraber doğa severlerin işte karavan, kamping gibi soruları vesaire de var. Karavanların da deniz kıyılarından kentlerin dışına çıkarılmasıyla ilgili baskıya uğradıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla hem de bu sahil işgalleriyle ilgili halkın denize girecek yerleri kalmadı ve tamamen özel sitelerin veya turizm tesislerinin önündeki kıyılar tamamen halkın kullanımına kapalı. Bununla ilgili olarak tasarruflarınız ne olacak diye soruluyor.
Bütün yine konuda ortaklaştık. Önemli olan kanunu ve yönetmelikleri uygulamak, uygulayabilmek, arkasında durmak. Belki de tek tek işletmelere karşı davalar açmak yerine toplu büyük bir çalışmanın içine girmek lazım. Ve ben burada bunu kişisel olarak değil, sadece Bodrum Belediyesi olarak değil, yine tüm meslek odaları ve sivil toplumun desteğiyle yürütebileceğimizi düşünüyorum. Büyük çalışmalar yapmak zorundayız. Hukuki olarak kendimizi güçlendirmek zorundayız. Kanunumuz ve yönetmeliklerimiz yeterli ama yetmiyorsa Akdeniz kıyılarındaki bütün diğer ülkeleri örnek olarak alabiliriz. Ne yapıyorlar, nasıl durduruyorlar, nasıl halkın kullanımına açık. Şuradan işte bir feribotla 45 dakikada gidebildiğimiz İstanköy'de neler görüyoruz? Yunanistan'ın bütün sahillerinde, Fransa'da, Cannes'da para mı yok, rant mı yok, her şey var ama sahil halkın kullanımına açık. Doğru örnekleri doğru şekilde ama kararlılıkla, ama yasayı ve yönetmelikleri ve kendi gücümüzü iyi kullanarak yapmak zorundayız. Belki bunu sadece Bodrum Belediyesi olarak değil, bütün Ege sahillerinde bu konuyla ilgili ne kadar mücadele etmek zorunda olan belediye varsa, meslek örgütü varsa işbirliği içinde yapmak zorundayız. Yoksa tek başına belediye olarak bir işletmeyle mücadele ediyorsunuz. Çok direnemeyene karşı kazanıp uygulamaya alabiliyorsunuz ama çok direnene karşı zayıf kalıyor eliniz.
Burada ben bir işbirliği olması gerektiğini düşünüyorum. Kaçak yapının zaten tartışılabilir bir yeri yok. Ama şu da var. Vatandaş, az önce Zuhal Hanım güzel bir şey söyledi. Vatandaş haksız değil gibi bir yanlış anladıysam lütfen şey yapın. Yönetimlerle vatandaşlar aslında birbirini besliyor. Yani yönetime gelen insanlar da vatandaş. Bu uygulamalara göz yummaya başlarsak, işte ben Bodrumluyum, akrabama göz yumayım. Öbür arkadaşımız işte şu partili ona göz yumsun. Bu aşiretten ona göz yumalım. Burada da bizim hatalarımız var. Yani yumuşak davranamayız. Bu işte ya tam kararlı, dirayetli, çözümcü olmak zorundayız. Ya da şimdiye kadar geldiği gibi işte birbirini idare eden durumda bu halde oluyoruz. Onun için keskin bir kararı, bir kent anlayışını Bodrum'da yaşayan herkesle beraber meydana koymak zorundayız. Bunu dayatmayla değil, belki eğitmeyle, belki anlatmayla, belki kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerle yürütmek durumundayız. Buradan sonra bir işbirliği olmak zorunda. Eskiden kaçak yapı istisnaydı. Şimdi kaçak yapı oranına baktığımız zaman her binanın ya bir kaçağı, ya sonradan eklenmiş bir parçası, ya imar affına işte hazırlanmış, affettiririm denmiş bir eki var. Onun için büyük baktığımızda, sizler benden daha çok hakimsiniz mimarlar, mühendisler olarak. Yapıların ne kadarında kaçak kısımlar var ya da binaların tamamının ne kadarı kaçak, oldukça yüksek bir orana geldiğimizi göreceğiz. Onun için de hani kendimize de dürüst olalım. Evet, yöneticiler olarak dürüstüz burada ama ne yapabiliriz ve biz bunu nasıl bir şehir işbirliğine, şehir mutabakatına da getirebiliriz? Bunu da değerlendirmek lazım. Karavanlarla ilgili söylenenlere katılıyorum. Eskiden karavan bir farkındaysanız, bilmiyorum sizin etrafınızda da var mı? Bir turizm modeliydi. Farklı bir tatil alternatifi ya da anlayışıydı. Şimdi yılın 12 ayı karavanlarda yaşayan insan sayısında artış var. Belki görüyorsunuz, farkındasınız. Ülkenin geldiği genel durumla ilgili de bu. Hayat standardının çok yükselmesi, hayat pahalılığının çok yükselmesi ve standartlarımızın da düşmesiyle ilgili. Ama Mehmet Bey'e de katılıyorum burada. Daha ekolojik bir yaşamı getiriyor. Aynı zamanda tüketiminin az olduğu bir yaşamı da getiriyor. Onun için buna özel alanlar, planlamalar yapmak durumundayız. Bununla da ilgili söyleyeceklerim bunlar.